Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey yapacağız. Sütlaç yapacağız. Şaşırdınız biliyorum ama sütlaç yapacağız. Yani şaşıracak bir şey yok aslında bunda. Arkadaşlar çok karışık bir konu sizler için. Daha doğrusu karışık geldiğini düşündüğüm ve bunun internet ortamında doğru düzgün bir cevabını bulamadığınızı düşündüğüm bir konuya geldi sıra. Stok reçetesi konusuna. Stok reçetesi ne için var? Stok reçetesi arkadaşlar, imalat yapan yerlerde imalat konusu ürünün malzemelerinin, yani o ürünü oluşturan malzemelerin ne kadar kullanıldığı ve bunların birim maliyetlerine orantısı neticesinde o ürüne ne kadar yansıdığı. Yani cümle biraz karışık geldiyse şöyle söyleyeyim. Sütlaç yapacağız. Biz sütlacı yaptıktan sonra aslına bakarsanız ben yemeği tercih ederim ama burada satacağız. Sütlacı satarken bir fiyat belirleyeceğiz. Tabii bu fiyatı neye göre belirleyeceğiz? İşte bu kullandığımız malzemelerin maliyetine bir kar oranı ekleyeceğiz ve ona göre belirleyeceğiz. Yani şu an ekranda görmüş olduğunuz bir litre süt, bir su bardağı pirinç, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ve iki su bardağı da su lazım bize. Bunların hepsinin maliyetini ekleyeceğiz ve birim maliyetlerinden bu ürünün birim fiyatını, yani birim maliyet fiyatını çıkaracağız. Dolayısıyla arkadaşlar bu ürünlerden, yani şu malzemelerden arkadaşlar biz gidip markette satın aldığımız zaman öncelikle ne kadar ödemişiz? Buna bir bakalım. bir litre süt için beş T L gibi bir fiyat çıkardım. Ortalama bir fiyat bu. bir kilogram pirinç için dokuz lira, bir kilogram toz şeker için altı lira, bir paket vanilya için iki lira, iki su bardağı suya içe, suya ise on kuruşluk bir maliyet çıkardım ben arkadaşlar. Yani bunların tamamını topladığınızda yirmi iki lira on kuruş yapıyor. Ben şunu bir tekrar bir toplayayım, rezil olmayalım. beş, dokuz daha on dört, altı daha yirmi, iki daha yirmi iki, yirmi iki lira on kuruş maliyetimiz var. Tabii bu markete gidip aldığımız malzemelerin tamamını imalatta kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Bu sorunun cevabını bize çalıştığınız firmada imalatı yapan ustalar verir. Yani siz bir asansör firmasında çalışıyor iseniz bir asansör kabininin yapımında kullanılan malzemelerin miktarını, Bir P V C firmasında çalışıyorsanız o P V C firmasının sizlere yapmış olduğu kasalarda sizde ne kadar malzeme kullandığını ve isimlerini tek tek vermesi lazım. Siz imalat yapan usta olmadığınız için, yani örnek veriyorum, burada basit konuşalım. Sütlaç yapmayı bilmiyorsanız bu malzemelerin kullanıldığını da bilemezsiniz. Ne kadar kullanıldığını da bilemezsiniz. Dolayısıyla bunun tabii ki stok reçetesini hazırlamanız da mümkün değil bilmediğiniz için. Sütlacın arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Buradaki malzemelerin içerisinde süt, vanilya ve su tamamı kullanılacak bu malzemelerin. Toz şeker ile pirincin tamamını kullanmayacağız. Yani bir kilogram pirinç ve bir kilogram toz şekerin tamamını dökmeyeceğiz. Peki niye buraya bir kilogram bir kilogram yazdım? Bunları marketten alacağız. Yani gideceğiz markete, bu malzemeleri alacağız. Hani eskiden vardı, mahalle arasındaki esnafta gidip iki yüz gram pirinç alma şansınız vardı. Belki şimdi hala da vardır, bilmiyorum. Ufak bazı yerlerde var. Ama hani tutup da sütlaç yapacağım diye gidip de kimse iki yüz gramlık almaz. Gider marketten bir kilogramlık pirinç alır, bir kilogramlık toz şeker alır diye düşünüyorum. O yüzden burada bir litre sütün tamamını kullanacağız biz bu üründe. Ama biz bir litre sütün tamamını kullandık diye bir kase sütlaç için sütün tamamını kullanmamış olacağız. Öncelikle burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu malzemelerin kullanılarak bizim ortaya çıkaracağımız sütlaç ne kadar? beş kase, yani beş porsiyon sütlaç çıkacak buradan arkadaşlar. Dolayısıyla burada kullanılacak ürünlerin tamamını hep beşe böleceğiz. Bir kasenin maliyetini bulmak için. Yani biz aslına bakarsanız burada yapacağımız işlem şu. Şurayı da bir açayım isterseniz, pardon. Sanırım buydu. Değilmiş, pardon. Evet, aslında sütlaçta kullanacağımız malzemeler bunlar. Yani bir litre sütün tamamını kullanacağız demiştim. Pirincin bir su bardağını kullanacağız. Yani yaklaşık olarak iki yüz gramına tekabül eden kısmını kullanacağız. Toz şekerin de aynı şekilde bir su bardağını kullanacağız. Bu da yaklaşık olarak yüz elli gram veya iki yüz gram civarında bir rakama tekabül ediyor. Ve bir paket vanilyanın da tamamını kullanmış olacağız değerli arkadaşlar. Şimdi bu kısmı kapattım. Bu kısmı da kapattım ve döndük tekrar bu ekrana. Öncelikle arkadaşlar Hikayeyi bir özetleyelim. Sütlaç yapacağız. Sütlaç yapmak için bu malzemelere ihtiyacımız var. Gidip marketten bunları aldığımız zaman cebimizden çıkan para yirmi iki lira. Şimdi biz isterseniz bunun önce bir girişini yapalım. Zirve programını açıyoruz. Faturaya geliyoruz. Yeni fatura ve alış faturasını seçiyoruz. Fatura numarası ve tarihi önemli değil. K D V tipi dahil olsun. Fatura tipi de kapalı olsun peşin aldığımız için. Çok market olsun ve sırayla gidelim. sıfır sıfır bir nolu stoktan başlayalım. Bir adet aldık. Ne demiştik bunun için? beş lira. İkinci ürün için sıfır sıfır iki yani toz şeker için dokuz lira demiştik. Üçüncü ürün vanilya için iki lira bir maliyet çıkardık. Dördüncü ürün pirinç için altı lira dedik. Su olacak bir de. Gidip bir litre su almış olalım. Yine bir litre suyu da aslında iki liraya almış oluruz. Aslında suyu hiç katmasak da olur arkadaşlar ya. Bunu çıkaralım. Kontrol delete diyorum. Bu satırı siliyorum. Biz toplam işlem bazında ilerleyelim. Su, hani dediğim gibi iki bardak su kullanacağız. Çok önemli değil burada. Birim maliyeti çok fazla etkilemeyecek. Şimdi öncelikle biz ne yaptık arkadaşlar? Annenize dediniz ki anne bana sütlaç yapar mısın? O da dedi ki git marketten şu malzemeleri al gel yapayım dedi. Gittiniz markete, bu malzemelerden aldınız. Elinizde liste, uzun ömürlü süt, toz şeker, vanilya ve pirinç aldınız. Bunlardan arkadaşlar alıp geldiniz, yirmi iki liraya ödediniz. Yani şu an cebinizden yirmi iki lira çıktı ama poşetinizde sütten bir tane, toz şekerden bir tane, vanilyadan bir tane, pirinçten bir tane var. Yani eliniz dolu geldiniz. Peki biz bu malzemeleri kullanarak ne yapacağız? Sütlaç yapacağız. Zirvenin bundan haberi var mı? Yok. Dolayısıyla bizim önce bunu zirveye anlatmamız gerekiyor. Yeni stok kartı diyoruz. Ve buraya sütlaç yazıyoruz. Tabi buraya sadece sütlaç yazıp K D V'sini de değiştirip, sanıyorum sekiz olması lazım K D V oranı, çok önemli değil tabi bizim için şu anda. Farklı bir K D V oranıysa eğer çok mühim değil. Burada önemli olan bizim için stok reçetesinin çalışma mantığı. Şimdi burada önemli olan bizim için arkadaşlar, burada sadece ürünün ismini yazıp geçemeyiz. Stok reçetesine geleceğiz. Diyeceğiz ki biz arkadaşlar bir adet bir adet kase için ne kadarlık uzun ömürlü süt kullanacağız. Şimdi bir litre süt, bir litre sütten beş kase sütlaç çıktığına göre bir litreyi beşe bölelim. sıfır nokta yirmi çıkar sonuç.
sıfır sıfır iki toz şeker. Toz şekerden de bir kilo alacağız. Ama ne kadarını kullanacağız? iki yüz gramını kullanacağız. Peki iki yüz gramdan kaç kase sütlaç çıkıyor? beş kase. sıfır nokta yirmiyi beşe bölerseniz ne çıkar? sıfır virgül sıfır dört çıkar. Yani bir kasede sıfır virgül sıfır dört toz şeker kullanılıyor. Tekrar devam ediyoruz. üç. Vanilya. Vanilyanın tamamını kullandığımıza göre beş kase çıktığına göre sıfır virgül yirmi. Dördüncü ürünümüz pirinç. Pirincin de sıfır nokta yirmisini kullanıyoruz ve bu sıfır nokta yirmiden beş kase çıkıyor. sıfır nokta yirmi bölü beş sıfır virgül sıfır dört. Evet, şu anda biz malzemelerimizi girdik ama son bir işimiz kaldı. Diyeceğiz ki satış anında üretim kaydını yap. Neyin üretim kaydını yapsın? Sütlacın. Yani biz sütlacı alıp satmıyoruz. İmalat yapıyoruz. Dolayısıyla burada biz satış yaptığımız anda sütlacı otomatikman girişini de yapacak. Bu aşağıdaki maliyet yöntemlerinden birisini her firma kendine göre uygun olanını seçer, istediğini. O konuda herkes özgürdür. Burayı kaydediyoruz şimdi arkadaşlar ve çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz ve fatura menüsüne geliyoruz. Şimdi düşünün, anneniz sizden bir kase sütlaç için para alıyor. Yeni faturaya tıklıyoruz, satış faturası. Bakalım anneniz ne kadar kar edecek. K D V tipi dahil, fatura tipi kapalı olacak. Geliyoruz buraya. Emrah Şahin olsun, ben kendi ismimi yapayım. Burada sütlaç yazıyorum. Bir miktarımız bir. Birim fiyatımız da on beş olsun. F iki ile kaydettiğim anda ekrana şöyle bir mesaj gelecek. Diyecek ki satış yapılan ürünlerden bir veya birkaçında reçete tanımı yapılmış. Bu ürünlerin üretim kaydı yapılsın mı? Evet. Şimdi ben bir alış faturası ki içeriği de şu şekilde, bir de satış faturası girdim. Şu an stoklarımda arkadaşlar ne gibi bir değişime yol açmış bu? Bir bakalım. Bir kase sütlaç sattığım için bir kase sütlaç girişi yapılmış ve anında da çıkışı yapılmış. Uzun ömürlü süt miktarı, giriş miktarı bir iken, yani bir litre iken şu an elimizde sıfır nokta seksen litre var. Yani sütün sıfır nokta sekseni sekiz yüz gramı duruyor sayılır aslında, ama bu da diğer dört kasenin içinde normal şartlarda.
Toz şekerde ise şöyle bir durum var arkadaşlar. Toz şekerinde sıfır nokta doksan altısı duruyor. Diğer dört kasede de on altı, yani sıfır virgül on altı daha var. Bunun sıfır nokta sekseni poşette duruyor. sıfır nokta on altısı da diğer dört kasede duruyor. Bizim için önemli olan burada ben bir kase sütlaç sattığım için çıkış olarak sıfır virgül sıfır dördü görmesi. Çünkü biz bu talimatı vermiştik miktar olarak. Ve aynı şekilde vanilya. Vanilyanın da arkadaşlar bir paket vanilyanın da beşte biri bir kaseye gittiğine göre diğer kalan dörtte beşte dörtlük kısmı da diğer kaselerde şu anda raflarda bekliyor. Pirinçte de aynı durum söz konusu. Pirincin de aynı şekilde toz şekerde olduğu gibi tamamını kullanmamıştık. Kullandığımız kadarının beşe bölümünden çıkan sonuç da bu. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi bir ürünün kaça mal ettik? yirmi iki liraya. Tabii bu yirmi iki liraya mal ettiğimiz ürünün içerisinde kullanılmayan malzemeler de var. Yani toz şekerin beşte dörtlük kısmı duruyor ve pirincin de beşte dörtlük kısmı duruyor ortada. Daha kullanılmamış. O yüzden bize bunun maliyetini hesaplayacak olursak arkadaşlar buna göre aslında hesaplamamız lazım. Ama düz bir hesap yapacak olursak toplamda yirmi iki liraya mal ettiğimiz bir şey beşe böldüğünüz zaman yani dört küsür lira bir maliyeti çıkıyor bir kasenin bize aslında, ki öyle de değil aslında, daha düşük. Çünkü dediğim gibi toz şekerin ve pirincin daha kullanılmamış kısmı var. Bunları da dikkate alırsanız biz bir kaseyi on üç lira seksen dokuz kuruşa satıyor isek arkadaşlar yüzde beş yüz civarında bir kar oranı var. Tabi bunun otomatik hesaplamasını yapacak ilgili birimler var. Biz burada sadece stoktan sorumluyuz. Stoktaki giriş miktarı, çıkış miktarı ve kalan miktarlardan sorumluyuz. Stok reçetesinin nasıl çalıştığını görmüş oldunuz. Akşam akşam ben bu videoyu çekerken canım da sütlaç çekti. Bilmiyorum neden sütlacı çektim. Yani bu videoda başka bir şey çekseydim. Şimdi geliyor aklıma. O da benim hatam. İnşallah arkadaşlar <laughs> sonumuz hayırlı olur. <laughs> Burada arkadaşlar stok reçetesini kullanaraktan girişlerimizi yaptıktan sonra bir kase sütlaçla ne kadarlık çıkış olduğunu görmüş olduk. Buradaki mantık şu: üretimde kullanılan malzemelerin isimlerini, yani içeriğini ve ne kadar gittiğini bize bildirmeleri gerekiyor ki biz de bunun stok reçetesini yapalım. Görmüş olduğunuz gibi basit anlamda aslında bu yaptığım, daha burada fire var, sarf var, bunları dikkate almadan basit anlamda stok reçetesini yapmış olduk. Bunu yaparken de sattığımız ürünün arkadaşlar stok reçetesi kısmına gelip buradan önemli olan kullanılan malzemelerin girilmesiydi. Bunları da girdikten sonra dediğim gibi işlem kendiliğinden ortaya çıkmış oldu.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım stok reçetesinin ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını sizlere aktarabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar, iyi geceler.